Din gününün maliki, din gününün sahibi. Artık dünya yok. Hesap günündesin. Sadece alemlerin Rabbi olan Allah var. Artık din gününün maliki Allah, herkes ölmüş. Daha dirilmediğini düşün, öyle değil mi? Cenab-ı Allah İsrafil Aleyhisselam'a sure üfle dediğinde herkes ölecek. Azrail Aleyhisselam'a soruyor kimler kaldı hayatta? Şunlar şunlar. Hepsi ölsün, sonra sen de öl diyor. Hepsi ölüyor, Cenab-ı Allah kalıyor, öyle değil mi? Sonra gökleri ve yeri dürüyor ve sağ elini alıyor ve limenil mülkün yevm. Bugün mülk kimindir diyor. Bakın arkadaşlar, Malik ismini burada zikretti. Limenil mülkün yevm. Bugün mülk kimindir? Bugün saltanat kimindir? Ene Malik, ben Malik'im. Nerede yeryüzünün malikleri? Nerede yeryüzünün cabbarları? Düğmeye bastığında çocukları katledenler, bombalar yağdıranlar. Nerede İsrailler? Nerede Nemrutlar? Nerede Firavunlar? Tarihin çöp tenekesindeler, ses yok. Cevabı Allah veriyor. Lillahil vahidul kahhar. Bugün tek ve kahredici güç benim diyor. İşte o gün herkesi diriltecek. Ondan sonra hepsini tek tek hesaba çekecek arkadaşlar. İşte o gün din günüdür, hesap günüdür.